Şimdi kulaklığınızı takın. Çünkü duyacağınız şey bir hikaye değil, bir efsane değil. Bu ses hala yayın yapıyor ve kimse kime ait olduğunu bilmiyor. Dünyanın farklı noktalarında özellikle geceleri radyo frekanslarında garip yayınlar duyuluyor. Bir ses soğuk, düz, duygusuz rakamlar okuyor. four, seven, nine, two. Bu yayınlara bir isim verildi. Numbers Stations. Bu sinyaller Avrupa'dan, Asya'dan, Amerika'dan aynı anda yakalanabiliyor. İnternetten değil, uydu değil, kısa dalga radyo ile. Bu da şu anlama geliyor: Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, bu sinyaller eski ama durdurulamaz. Uzmanlar bir konuda hemfikir. Bu yayınlar sivil değil ve oyun amaçlı değil. En güçlü teori şu: ajanlara gönderilen şifreli mesajlar. Rakamlar rastgele değil. Bir anahtar varsa mesaj okunabiliyor ama anahtar yoksa sadece boşluk duyuyorsun. U V B yetmiş altı bu istasyon bin dokuz yüz yetmişlerden beri yayında saatlerce aynı vızıltıyı veriyor. Bazen aniden konuşuyor ve söylediği isimler ve sayılar asla açıklanmıyor. Daha ürkütücü olan şu: Sovyetler yıkıldı ama bu istasyon susmadı. Bu yayınları uzun süre dinleyen bazı insanlar şunları söylüyor. Nedensiz huzursuzluk, baş ağrısı, dinleniyormuşum hissi. Psikolojik mi yoksa frekansların etkisi mi? Kimse kesin konuşmuyor. Eğer bu istasyonlar işe yaramıyorsa neden açık? Zararsızsa neden gizli? Eskidiyse neden hala aktif? Bir teori daha var. Bu sinyaller acil durum protokolü olabilir. Yani sustukları gün bir şeyler yanlış gitmiştir. Şu an bu sesi bir yerlerde biri dinliyor olabilir ve o kişi mesajı anlıyor olabilir. Peki biz duymamız gerekmeyen bir şeye mi kulak verdik? Her ne kadar açığa çıkmasını beklesek de sanırım bunu asla bilemeyeceğiz.